Öncelikle Tekirdağ Barosu'na hepiniz hoş geldiniz. Değerli Tekirdağ Büyükşehir Belediye Başkanımız, değerli Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreterimiz bizlerle, yine birçok meslektaşım ve şehrimizin saygıdeğer vatandaşları, hepiniz Tekirdağ Barosu'nun bugünkü yemin törenine hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Tabii bu yemin çok özel bir yemin. Cumhuriyetimizin 100. yılına adım atacağımız şu eşikte ruhsatlarını alacak olan meslektaşlarımızın için asla unutulmayacak bir de anı olacak bugün. Bu bakımdan öncelikle ben bugün yemin edecek olan meslektaşlarımın ailelerine, onları yetiştirdikleri ve aramıza gönderdikleri için çok teşekkür ediyorum. Yine yönetim kurulu üyelerime, staj kuruluma verdikleri emekler için çok teşekkür ediyorum. Keza bugün yemin ederek aramıza katılacak meslektaşlarımızın başta şahsım olmak üzere onları yetiştiren, ofislerini açan, hukuk bürolarının tecrübelerini onlara aktaran meslektaşlarıma da mesleğe yaptıkları katkıdan ötürü ayrı ayrı teşekkürü bir borç biliyorum. Tabii avukatlık mesleği çok kadim, çok gelenekleri olan ve eskiden eski bir meslek olarak dünyada sayılı mesleklerin arasında bugün bu avukatlık mesleğinin onuruna uygun bir şekilde mesleğini yerine getirecek olan meslektaşlarımın birkaç söz ile onlara bazı hususları hatırlatmak istiyorum. Bizim mesleğimiz öyle bir meslektir ki toplumda her zaman yol gösterici, gösterdiği yolda da yürürken kararlı ve yol arkadaşlığını asla vazgeçmeyen bir meslektir. Avukatlık toplumda insanların saygı duyduğu bir meslektir. Her zaman bu şekilde avukatlar anılmıştır. Yine bugün mesleğine adım atacak meslektaşlarımın da bu hususlara dikkat ederek mesleğin onurunu ve namusunu koruyacak şekilde çalışmalarını yapacağına inanıyoruz. Tabii avukatların örgütlü gücü olan barolar, Tekirdağ Barosu ve ülkemizde bu uğurda mücadele eden baroların da bu mesleğin gelişiminde ve ilerlemesindeki emekleri çok önemli. Ancak Tekirdağ Barosu başta olmak üzere baroları oluşturan en önemli unsur avukatlar. Avukatsız bir baro olamaz. Bu bakımdan yemin edecek ve avukat olacak arkadaşlarımızın ve bugün bu salonda bulunan meslektaşlarımıza da çağrımız şudur ki, mesleğe sahip çıkmak, barosuna sahip çıkmak amacıyla görev almak, sorumluluk almak çok kıymetli. Bizler bugün burada duran avukatlar olarak gelip geçeceğiz. Bizler de bugün burada bulunduğumuz süre sınırlı. Biz de bugün bir gün buralara bırakacağız ve gelecek olan meslektaşlarımızın bizden alacakları görevi daha ileride taşımasını bekliyoruz. Bu açıdan da komisyonlarda, kurullarda çalışmak çok kıymetli ve desteğinize ihtiyacımız olduğumuz gün, ihtiyacımızı yaşadığımız şu günlerde de avukatlık mesleğinin sorunları ve geleceğiyle ilgili sorunların konuşulduğu şu günlerde desteğinize her zaman ihtiyacımız olacak arkadaşlar. Bunu da bir kez daha buradan hatırlatmak istiyorum.
Şimdi tabii bugün çok kıymetli 100. yıla adım atıyoruz. Cumhuriyetimizin kurucusu Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün çizdiği çizgide ulaşmak istediği hedefe yürüyen Türk gençleri olarak biz avukatlık mesleği tarafından, sizler başka alanlarda bu mesleklerimizi idare ediyoruz. Bu nedenle bunu yaparken de bizlerin uyması gereken, meslektaşlarımızın uyması gereken Ulu Önderimizin ve Cumhuriyet'in kurucu değerlerine sahip çıkması çok önemlidir. Bizlerin de bu açıdan elimizden gelen duruşu bundan önce olan olduğu gibi bundan sonra Tekirdağ Barosu olarak yapmaya gayret edeceğiz, göstermeye gayret edeceğiz. Sizlerin de desteğiyle bu mesleği daha iyi yere götüreceğiz. Ancak her zaman Mustafa Kemal Atatürk'ün rehberliğinde olacak bu. Bunu bir kez daha atlatmak istiyorum. Bir de bugün meslektaşlarıma bir kez daha atlatmak istediğim bir husus var. O da bizim meslek kurallarımız. Meslek kurallarımız bizim için bir rehber. Yaşadığımız, yaptığımız mesleği sorunsuz bir şekilde icra etmenin önündeki engelleri ortadan kaldıran aslında bizim meslek kurallarımız. Meslek kurallarımıza sahip çıkarak mesleğimizi icra etmemiz sorunsuz, sıkıntısız bir meslek yaşantısını da bize beraberinde getirecektir. Bu da çok önemli bir tavsiye olarak lütfen hatırınızda bulundurun. Bir de avukatların toplumdaki rolünden bahsetmiştik. Bu rolün icrası için içinden yetiştiğimiz topluma karşı sorumluluklarımız var. Bu bakımdan da toplumun ihtiyaçları doğrultusunda biz avukatlar bugün baroda, yarın başka alanlarda, STK'larda, siyasi partilerde bulunduğumuz her alanda yer almamız ve bahsettiğim çizgideki çalışmalarımızı yürütmemiz gerekmektedir. Bu duygu ve düşüncelerle bugün aramızda bulunan herkese teşekkür ediyorum ve yemin törenini başlatıyorum efendim. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Melisa Topalak. Yemin esnasında ayağa kalkalım lütfen.
Hukuka, ahlaka, mesleğin onuruna ve kurallarına uygun davranacağıma, namusum ve vicdanım üzerine and içerim.
Evet, üstadımı buraya alalım. Cübbesini giydirmek üzere. Buyurun oturabilirsiniz. Buyurun oturabilirsiniz. İyidir, iyidir. Lütfen. Cübbesi de lütfen siz de. Tabii ki, tabii. Hoş geldin. Ruhsatınızı da takdim edelim. İsterseniz oturabilirsiniz. Önemli değil.
Evet. Melisa'ya ruhsatını takdim eden zannediyorum herhalde Fatih Bey mi görünüyor?
Evet, Fatih Beyler.
Disiplin Kurulu üyemiz Fatih Bey ile söz. Buyurun Fatih Bey.
Evet. Bugünlerde konuşmak çok zor oluyor gerçekten. Duygulu anlar, yılların birikimi bugün son buluyor diyelim bir noktada. Başkanımız alıştı, ustalaştı konuşmakta da bizler için çok zor. Ama Melisa'ya bugün şahit olmak, yanında olmak benim için ayrı bir önemli. Çünkü Melisa benim yeğenim. Bana yıllardır <clears throat> Çorlu'ya geldiğim ilk zamanlarda evini açan, zor zamanlarında, ekonomik olarak zor zamanlarında 2-2,5 yıl yanında beni tutan, barındıran, doyuran, özellikle doyuran, ekonomik olarak her türlü katkıyı sunan ablamın kızı. O günlerde bana çok destek olmuştu okumam için, mesleğe adım atmam için. Bugün ben onun kızına belki destek oluyorum. Sonuçta ikimize de ayrı ayrı destekleri için biz ona ikimiz de ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Nazmiye Topalak, kendisi bize çok emek vermiştir. Özellikle kızını bugünlere getirmiştir. Bizde emeği çoktur. Kendisine çok çok teşekkür ediyoruz bir kez daha. Yaşar, bir Çukurovalıyız. Yaşar Kemal'in bir sözü var. İnsan dünyada gövdesi kadar değil, yüreği kadar yer kaplamalıdır der. Biz de yüreğimiz kadar yer kaplamaya çalışan insanlarız. İddiamız da budur. Ve Melisa'nın da benim yürüdüğüm yoldan, arkamdan geleceğinden eminim. Başarılı olacağından zaten kuşkum yok. Önemli olan iyi bir insan olabilmek, faydalı insan olmak, Atatürk'ün izinde yürüyebilmek, 100. yılımıza girerken omuz omuza girebilmek en önemli duygudur benim için. Bir kez daha yolun açık olmasını diliyorum. Hep beraber yanında olacağımızı da bilmesini istiyorum. Onun gibi meslektaş edindiğim için de çok gurur duyduğumu söylemek istiyorum.
Ayrılmasın lütfen. Ayrılmayın.
Buraya gelen herkese öncelikle hoş geldiniz diyorum. Benimle birlikte ruhsat alan arkadaşlarıma da hayırlı olsun dileklerimi iletiyorum. Duygulu konuşmayı zaten dayım yaptı. O yüzden ben <laughs> herkese teşekkür ediyorum. Beni yetiştiren anneme, babama, buraya gelen canım arkadaşlarıma, olmayan, benimle kalbi bir olan herkese çok teşekkür ederim. Burada olmayan aileme de teşekkür ederim. Bu kadar. <laughs>
Evet, biz sizlere her yemin töreninde Cumhuriyetimizin kurucusunun değerli eseri Nutku, yine sizin adınıza doğaya diktiğimiz fidanın sertifikasını ve yine benim kaleme aldığım baromuza hoş geldiniz ve baromuzla ilgili düşüncelerimi paylaştım, sizlerle ilgili düşüncelerimi paylaştığım yazıyı takdim ediyorum, mektubu takdim ediyorum. Hayırlı olsun. Buyurun efendim. Bravo.
Arzu Çebi Topçu. Yemin esnasında ayağa kalkalım lütfen.
Tabii buyurun.
Hukuka, ahlaka, mesleğin onuruna ve kurallarına uygun davranacağıma namusum ve vicdanım üzerine and içerim.
Evet, üstadımı buraya alalım. Yıldız Hanım'ı alalım buraya. Cübbesini giydirelim meslektaşımızın. Evet, buyurun. Evet, Yıldız Hanım, üstadı olarak sıra sizde.
Evet, evet.
Buyurun.
Öncelikle Büyükşehir Belediye Başkanım, Genel Sekreterim, Genel Sekreter Yardımcılarım ve Yönetim Kurulu ve diğer başkanımız, diğer arkadaşlarımız, herkese hoş geldin diyoruz. Benim için evet bugün çok gururlu bir gün. Mali Hizmetler Daire Başkanım, aynı zamanda stajyer avukatım bugün mesleğe adım atıyor. Çok gururluyuz. Diğer tüm arkadaşlar olduğu gibi. Bizi bir araya getiren, ekip haline getiren öncelikle Genel Sekreterimiz Fatih Ünsal'a çok teşekkür ediyoruz. Büyükşehir Belediye Başkanımız bizi bir ekip haline getirdiği için birlikte çalışma fırsatı verdi. Arkadaşımız her zaman çok başarılıydı. Bu meslekte de çok başarılı olacak, hiç şüphemiz yok. Başarılarının devamını diliyorum. Baro Başkanımıza, yönetimdeki tüm arkadaşlara emekleri için çok teşekkür ediyorum. Yine kıymetli arkadaşlar mesleğe hoş geldiniz. Bugün yemin eden arkadaşlarımıza da başarılarının devamını diliyorum. Çok kalabalığız, kıymetli vaktinizi almak istemiyorum. Herkese hayırlı olsun, uğurlu olsun diliyorum. Başarılarınızın devamını diliyorum.
Arzu Hanım buyurun. Söz sizde.
Tamam. Şunları tabii vereyim. Evet.
Ruhsatını alalım.
Alayım. Evet. Bu usul olmaz.
Önlerden.
Evet. Kesinlikle öyle.
Şöyle biraz öne alalım sizi. Daha rahat.
Tamam. Yani şey demeyeyim ama belki de en tecrübeliniz benim. Kamu kurumunda olsun, hani çalışma hayatında ama teşekkürüm biraz geniş olabilir. Vaktinizi ayıracaksınız bana maalesef. Beni bugün burada onurlandıran Büyükşehir Belediye Başkanım Kadir Albayrak ve eşi Gülseren Hanım'a. Özellikle son 10 yıldır hayatımın dönüm noktalarında doğru yönlendirmeleriyle hayatıma yön veren Fatih Ünsal Bey'e, Genel Sekreterim Fatih Ünsal Bey'e, birinci hukuk müşavirime, bilgisi ve tecrübesine son derece inandığım ve bu süreçte benim omuz omuza çalışırken bile desteğini esirgemeyen gerçekten Yıldız Hanım'a çok teşekkür ediyorum.
Sayın Gürcün, size, yönetim kuruluna, buradaki çalışma arkadaşlarımıza bu süreçte onlar da hiç desteklerini esirgemediler. Çok teşekkür ediyorum. Tabii ki sevgili eşim Ercan Topçu'ya, aileme, katılamayanlara, kocaman aileme diyorum. Benimle beraber bugün meslekte devam edecek olan arkadaşlarımıza da hayırlı olsun diyorum. Benim bugünümde bilip söyleyemedim herkese çünkü çok kalabalık olacaktık ama genel sekreter yardımcılarımız da burada, Yüksel Bey, Erdim Bey. Gelmek isteyip de gelemeyenlere de, Sayıştay denetçimiz Erdem Karabey Üstad'a ve eşi hanıma bitmez. Ama en büyük patronuma tekrar hepsine çok teşekkür ediyorum. Hayırlı olsun diyorum hepimize.
Hayırlı edeyim.
Çok naziksiniz.
Teşekkür ediyorum. Aramıza hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Ben de çok mutluyum.
Tabii buyurun. Şunu indirelim o zaman.
Tamam, şöyle yapalım.
Kapanmasın uzatırız.
Tabii tabii.
Tamam. Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Hayırlı olsun tekrar.
Sağ olun.
Mahmut Tümay. Yemin esnasında ayağa kalkalım lütfen.
Hukuka, ahlaka, mesleğin onuruna ve kurallarına uygun davranacağıma namusum ve vicdanım üzerine and içerim.
Evet, cübbesini giydirelim. Evet. Sayın Koran meslektaşım, buyurun söz sizde.
Merhabalar, öncelikle herkese. Öncelikle tabii ki Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarını, bize bu ülkeyi armağan eden bütün büyüklerimizi anarak başlamak istiyorum. Cumhuriyet'in 100. yılında bile hala böyle şeyler yapabiliyor olmamız, böyle şeyler yaşayabiliyor olmamız bence hepimizin gurur duyması gereken bir şey. İnşallah bilinçli bir toplum, daha da bilinçli bir toplum yaratarak ülkemizi daha ileriye taşıyabilecek insanlar yetiştirerek daha güzel sonuçlar elde edebileceğimizi düşünüyorum. Bizler de avukat olarak mutlaka bir sorumluluk alıyoruz. Elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Hepimiz en nihayetinde vatandaşız. Müdürüm demek istiyorum. Mahmut Bey şu anda meslektaşlarımız bilirler. İcra Müdür Yardımcısı olarak çalışmaya devam ediyor. Ben staja başladığımda İstanbul'da başlamıştım. O zamanki üstadım demişti ki her stajyer mutlaka bir gün icra dairesini tadacaktır diye. <laughs> Şimdi müdürüm yeteri kadar yıllarca tatmış oldu. Tecrübeli ama artık kürsünün tabii öbür tarafına geçtiğiniz zaman da göreceksiniz ki avukatlık da çok güzel bir meslek. Allah utandırmasın diyelim. Hayırlı uğurlu olsun.
Ben de öncelikle eşime, kızlarıma, mesai arkadaşlarıma, müdürlerime, üstadım Korhan Bey'e, Baro Başkanıma ve yönetim kurulu üyelerine hepsine çok teşekkür ediyorum. Emeklerinden dolayı. Çok sağ olun.
Tebrik ediyoruz. Aramıza hoş geldiniz diyoruz.
Elif Eslemez. Yemin esnasında ayağa kalkalım lütfen.
Hukuka, ahlaka, mesleğin onuruna ve kurallarına uygun davranacağıma namusum ve vicdanım üzerine ant içerim.
Evet, Elif Hanım, aramıza hoş geldiniz. Hislerinizi paylaşın lütfen.
Tabii ki. Öncelikle gelen herkese teşekkür ederim.
Bizlerle.
Bugün burada olduğum için çok mutlu ve gururluyum. Yıllar boyu verdiğim emeğin sonucu bugün bu ruhsat. Beni yetiştiren aileme, bugün burada olmasa da avukatım Semra Bingöl'e teşekkür ediyorum. Teşekkürler. Bu kadar.
Biz de size hediyelerinizi verelim. Aramıza hoş geldiniz. Buyurun.
Şebnem Genç. Yemin esnasında ayağa kalkalım lütfen.
Hukuka, ahlaka, mesleğin onuruna ve kurallarına uygun davranacağıma namusum ve vicdanım üzerine and içerim.
Evet. Sen de işte. Bir de çiçeği istersen.
Evet.
Şunu alabilir miyim Hakan Bey? Evet, sana kalacak artık. <laughs> Efendim, Şebnem benim stajyerim. Kendisi hukuk büromuzda çok güzel çalışmalar yaptı. Geldiğinde heyecanlı bir öğrenciyken bugün bir meslektaşımız olarak aramızda.
Öncelikle onu yetiştiren ailesini kutluyorum. Gerçekten dört dörtlük bir evlat yetiştirmişler. Azimli, çalışkan ve aynı zamanda sosyal bir insan. Biz mesleğimiz tabii meslek icabı böyle biraz bazen somurtmak zorunda ya da sıkıntılı anlarımız olduğu zamanlarda, dalgın olduğumuz anlarda Şebnem her zaman içeriye bir kurabiyeyle, bir yaptığı, hazırladığı bir küçük bir ikramla gelir bizim o bütün olumsuz enerjimizi alırdı. Öte yandan tabii hukuk mesleğinde de hukuk büromuzda çok güzel çalışmalar yaptı. İlk başladığı günden bugüne geldiği süreçler içerisinde değerlendirecek olursak da ileride iyi bir avukat olmanın temellerini attığını hissediyorum ve görüyorum. Bu yüzden çok mutluyum. Büromuzun yetiştirdiği başarılı avukatlardan birisi olarak mesleğine bugün başladı. Bundan sonra da hukuk büromuzda Şebnem'le birlikte devam edeceğiz. Onun enerjisinden, gençliğinden ve çalışkanlığından hep beraber yararlanacağız. O da bizim bilgimizden, deneyimimizden faydalanarak bir tecrübe, bir harmanlama süreci yaşayacağız. Biz ona bu süreçte destek olmaya devam edeceğiz. Umarım bugün bu vesileyle bir kez daha yemin eden tüm meslektaşlarımın da bu deneyimleme sürecinde sorun yaşamadan rahat bir şekilde mesleklerini yapmalarını ümit ediyorum ve çok teşekkür ediyorum. Aileyi ve sizleri kutluyorum.
Ben öncelikle Egemen Bey'e teşekkür etmek istiyorum. Çünkü gerçekten öğrencilik zamanımda da, stajyerlik zamanımda da hiçbir zaman ne bilgisini ne emeğini esirgemedi benden. O yüzden Egemen Bey'e ve ekibine çok teşekkür ediyorum buradan. Daha sonra aileme başta babam olmak üzere <laughs> teşekkür ediyorum. Benimle beraber ruhsat alan arkadaşlarıma başarılar diliyorum. Bu kadar söyleyeceklerim.
Evet Şebnem, senin de hediyelerini verelim. Teşekkür ediyorum. Aramıza hoş geldin. Şebnem. Şimdi Kadir Bey'i müsaade ederseniz Kadir Başkanımıza kürsüye alayım. Buyurun Kadir Başkanım. Buyurun Kadir Bey, size de biraz söz vermek istiyoruz.
Ama şimdi gerçekten ben bu kadar duygulandıysam avukat arkadaşlarımın da yeni bu mesleğe atılanların ne kadar duygulandığını tahmin edebiliyorum.
Buyurun.
Ama bir itirafta bulunmak istiyorum. Bugün avukatlık mesleğine atılan sevgili Mali İşler Daire Başkanı hakkında bir itirafta bulunmak istiyorum. Onun bana her olmaz dediği şey olmuyor. Düşünün şimdi Büyükşehir Belediye Başkanı olmuşsunuz, seçilmişsiniz, makama gelmiş. Tabii deneyimli bir arkadaşımız. Çok da o zaman tanımıyorum da. Yine 9,5 sene beraber çalışıyoruz.
Arzu bunu yapalım mı? Hayır. Birkaç defa tuhafıma gitti ama tabii onların ben sonradan öğrendim. Başlarında Fatih Bey gibi de bir de genel sekreter var. Bunlar, bu arkadaşlar bir de yıldızlar aldılar aralarına. Bu üçü benim her konuşmamda bir şey anlattığım zaman bir bakıyor, bir bakışlarını anlıyorum öyle ama. Onun için ama bu olmazlar bugün Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi'nin başarısındaki ana meseleler. Ben onları tebrik ediyorum. Ayrıca tabii Cumhuriyetimizin 100. kuruluş yıl dönümü çok coşkulu geçiyor. 70 senedir Cumhuriyet Bayramı'nı gayet duygulu bir şekilde kutlayan bir Büyükşehir Belediye Başkanı olarak bugün bu sene yani şu son 3 gündür gerçekten hareketli geçiyor. O bayrakları dağıtarken kendimi gençlikten bir hayalimi yaşadım. Cumhuriyetimizin 100. yılında değişmez ve ebedi önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ü rahmet, minnet, özlem ve saygıyla anıyorum. Onun idealleri hep yol göstericimiz olacaktır. Çünkü onun o idealleri bizim etrafımızda koruyucu kalkandır. Oraya hiçbir kimse giremez kötü niyetli. Çünkü Türkiye Cumhuriyeti ebediyen var olacaktır. Onun idealleri bizim ebediyen yol göstericimiz olacaktır. Bu duygularla ben tekrar yeni avukat arkadaşlarımı tebrik ediyorum. Başarılar diliyorum. Yüzlerindeki heyecanı gördüm. Tebrik ediyorum. Her şey gönlünüzce olsun, güzel günler olsun. Ama hele bugünlerde yaşadığımız günlerden sonra laiklik ilkemizin sonuna kadar arkasına çıkalım. Ve son olarak anayasanın ilk 4 maddesi asla dokunulmaz olur ve o da en büyük bekçileri sizler olacaksınız.
Elbette, elbette.
Bu duygularla hepinize saygılar sunuyorum. Başarılar diliyorum.
Şöyle yapalım, biz yemin edecek arkadaşları buraya alıyoruz.
Evet.
O sırada başkanın takdimini yapabilir.
Tamam, evet. Tamam.
Yemin eden arkadaşların ruhsatlarıyla beraber kürsüye önüne alıyoruz lütfen.
Bir dakika, nasıl buldum bunu?
Cübbeyle.
Gel. Gel.
Geliyorum.
Cübbesi geliyor şimdi de.
Cübbem geliyor.
Evet.
Evet, tamam. Olur.
Ben giydireyim cübbeyi.
Valla tamam.
Rekabet kabul etmem, kusura bakma Fatih Bey.
Tamam.
Teşekkür ederim.
Şöyle alsam Arzu Hanım size.
Tamam.
Biraz sola, tamam olur.
Evet.
Gözlerimi de ödeyebilirim.
Kadir Başkanım, buyurun efendim.
Evet. Tebrik ediyoruz. Başarılar diliyoruz. Evet, tebrik ediyorum. Başarılar diliyorum.
Ben size buradan çekeyim abi.
Tebrik ediyorum. Başarılar diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Evet, tebrik ediyorum. Başarılar diliyorum. Evet, Hakan. Tebrik ediyorum. Başarılar diliyorum.
Başkanım yalnız Sayın Başkanım, Feride'yi unuttum. Diyeyim.
Tamam.
Diyeyim. Ferideciğim sana da teşekkür ediyorum. Heyecanla.
Feride, şey sen ver gel bakalım.
Evet, hadi bir gönül alalım.
Hadi gidelim. Sen arkadaşlar biraz
Tabii bir resim çekelim Kadir Başkanım. Şöyle aramıza alalım sizi.
Hadi. Başarılar diliyorum. İnşallah başarılar.